Evet, İnegöl Yenice'de yine bir e, su kaçağı tespitindeyiz. Sayaç dönüyordu. Şimdi dinlemeye başladık. Bakalım tespit edebileceğiz mi? Sese doğru yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Oralarda biraz uzaklaşıyor sanki ses. Daha da uzaklaştı. Burada yok. Burada tam burada. Evet. Çeşmenin olduğu yerde muhtemelen bir sıkıntı var. Evet. Çeşmeden görünüyor. Çeşmenin arkasında bir sıkıntı var. Çeşmeyi sökeceğim birazdan. Muhtemelen arkadan bir sıkıntı var. Ya saramamışlar.
Abi burada bu.
Onu söktüğümde göreceğim artık.
Çeşmenin altında mı acaba?
Şurada.
Yok yok değil değil değil.
Söktüm, değiştirdim, taktım. Şu anda tekrar dinleme yapıyorum.
Söktük, tamam.
Herhangi bir sıkıntı yok.
Güzeldi. Çeşmenin arkasında kaçırıyor o zaten.
Senin görüşlerini alayım ben abi.
Bilmem ne. Kardeş Allah razı olsun. Çok memnun olduk. Mikail'e selam söyle.
Aleykümselam abi, eyvallah.
<laughs>
Arızanı giderdik.
Giderdik kardeş tamam.
Basit bir yerden.
Basit bir yerden bizim sucular bulamadı.
Eyvallah, sağ olasın abi.
Ha.
Şimdi sayacımız dönüyordu. Açacağız bakalım tekrar. Zaten normalde bir iki dakika beklediğimizde dönüyordu.
Az önce yani zaten bir iki üç biz azıcık fazla bekleyelim değil mi? Garanti olsun.
Sıkıntı yok. Zaten oynayacaksa oynayacaktır abi.
He he.
Ama yüzde doksan dokuz oynamayacak.
<laughs> İnşallah öyledir ya.
Heh, bir açayım bakayım.
Aç bakalım. Hoppala gitti.
Evet, tamam.
Tamam kardeş. Yapacak bir şey yok.
Tekrar kapatıyorum.
Tamam oraya sar da tahta yerine koy.
Tamam.
Allah belasını versin. Basit bir iş.
Sayaç durdu.
E bizim sucu da bir bok değil demek ki. Yunus'tan da mı?